Yaklaşık bir buçuk ay önce ortaya çıkarılan ve son günlerde de kamuoyu oluşturan Bilecik ve Güney Kestane köyünde yaşanan orman envalinin sahte evrak düzenlenerek adeta talan edilmesi olayı hala sıcaklığını koruyor. Konuyla ilgili bir basın toplantısı düzenleyen Anavatan Partisi İlçe Başkanı Ali Başaran, olayın gerçekleştiği köylerde Orman Genel Müdürlüğü'nün olayı örtbas etmeye çalıştığını iddia etti. Başaran, yetkililer bu konu üzerine gitmezlerse önümüzdeki günlerde Anavatan Partisi grubu olarak konuyu meclis gündemine getirmeyi düşünüyoruz diye konuştu. Anavatan Partisi İlçe Başkanı Ali Başaran düzenlediği basın toplantısında Bilecik'te ve Güney Kestane Köyü'nde yaşanan ağaç orman envalinin adeta talan edilmesi olayını değerlendirdi. İlçe Başkanı Ali Başaran, Orman Genel Müdürlüğü'nün olayı örtbas etmeye çalıştığını söyledi. Başaran, Orman Genel Müdürlüğü yetkililerinin bu olayı bir an önce aydınlatması gerektiğini, aksi takdirde Anavatan Partisi grubu olarak bu konuyu meclis gündemine getireceklerini söyledi.
Yaklaşık bir buçuk iki ay önce ortaya çıkarılan ve son günlerde basına da yansımış olan, belki de tarihin en büyük orman talanı ile ilgili adı geçen üç beş şahıs dışında hiç kimsenin sorumluluğu yokmuş gibi bir hava estirilmektedir. Bunun en açık göstergesi de sorumluluğu olma ihtimali olanlar halen görevlerine devam etmektedirler. Soruşturmanın selameti açısından bu görevlilerin en azından soruşturma bitinceye kadar görevden uzaklaştırmaları gerekmez miydi? Yoksa konu kapatılmaya, sorumluluğu olanlar korunmaya mı çalışılmaktadır? Sahte nakliye ile orman kaçakçılığı yapanlar sanki bu ağaçları İnegöl dışındaki ormanlardan kesip getirmişler gibi bir hava estirilip konu kapatılmaya çalışılmaktadır. Oysa bu kaçak kesilen ağaçların adı geçen şahısların yaşadıkları yerlerden kesilip bilahare başka yerlerden kesilmiş gibi evrak düzenlediği açıktır. Bunun en açık göstergesi en çok malın geldiği gösterilen Bilecik'in adı geçen köyünde nakliye tezkeresinde belirtilen cinste orman ağacı dahi bulunmamaktadır. Zaten o ormanlarda yapılacak kontrollerde de kaçak kesimlerin olmadığı görülecektir. Suçlular yakalandığında her şey net biçimde anlaşılacaktır. Tabii <coughs> soruşturma bu yönleriyle incelenmediği takdirde konu kapatılacaktır. Ormanlar da meydandadır. Güney Kestane Köyü ve civarı ormanları talan edilmiştir. Acarkent konusunda çok hassas davranan Orman Bakanlığı çok daha büyük talanın olduğu bu olayda neden sessiz kalmaktadır? Yoksa yeteri kadar bilgi e, değil midir? Bir buçuk iki aydır ne yapmıştır? Müfettiş göndermiş midir? Yoksa bu kadar büyük boyutlu olay yerel bazda sorumlularla birlikte mi soruşturulmaktadır?
Her geçen gün sorumluların olayı kapatma ve başka yerlere atma ihtimali artmaktadır. Milyonlarca Y T'lik yolsuzluğun olduğu bu kadar açıkken hiç kimsenin sorumluluğu yokmuş gibi bir sonucu ulaşılmasından korkmaktayız. Gerek Orman Bölge Müdürlüğü, gerekse Orman Genel Müdürlüğü birilerini mi korumaktadır? İlçemizin en önemli sorunu olan hava kirliliğinin artması da akciğerlerimiz olan bu ormanların yok edilmesinden kaynaklanmıyor mu? Bazı kişiler Anavatan Partisi'nin ambleminin neden yeşil renk olarak değiştirildiğini soruyorlardı. Bize hayat veren ormanların yeşili işte ondan seçilmiştir. Yetkililer bu konunun üzerine gitmezlerse önümüzdeki günlerde Anavatan Partisi grubu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirmeyi düşünüyoruz.